Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri dünyanın en güçlü ordularından birisidir. Nitekim Hava Kuvvetleri, Deniz Kuvvetleri, Kara Kuvvetleri, Stratejik Füze Kuvvetleri ve Hava Savunma Kuvvetleri olarak beşe ayrılır. Orduları toplamda yedi yüz yetmiş bir bin personelden oluşmaktadır. Bu denli güçlü bir orduya sahip olan Rusya, geçtiğimiz aylarda termonükleer füzesi olan Satan ikinin ilk fotoğraflarını yayınlamıştır. Satan iki termonükleer füzesi saniyede yedi kilometre hızla uçmaktadır. Bu da demek oluyor ki İstanbul'dan uçak ile on iki saat süren New York'a Satan iki füzesi sadece ve sadece on dokuz dakikada ulaşabilmektedir. kırk megaton ağırlığında savaş başlığı taşıma özelliği olan Satan iki, Amerika Birleşik Devletleri'nin Hiroşima ve Nagasaki kentlerine attığı atom bombasından iki bin kez daha güçlü olup Rusya ordusu bu füzeyi şeytan olarak nitelendirmektedir. Atıldığı zaman Fransa büyüklüğündeki bir kara parçasını tek seferde kül edebilme özelliğine sahip olan Satan iki, on altı adet nükleer başlık taşıyabilmekte ve radardan kaçabilme özelliğine sahiptir. Dünyanın Rusya'yı dikkate almasına neden olan ve belki de Amerika'dan bile daha güçlü savunma ve saldırı sistemleri barındıran Rusya, her geçen gün dünyayı biraz daha endişelendirmektedir.